Kış geldi, soğuklar başladı. Uzmanlara göre soğuğa karşı direnmenin bir yolu da kivi tüketiminden geçiyor. Çünkü kivi C vitamini deposu.
Her yerde böyle oluyor.
Kar doğuda yüzünü gösterdi. İstanbul'a da şimdilik soğuğu geldi. Bu soğuklarda nasıl koruyorsunuz bebeği?
Çok fazla çıkmıyorum. Çıkmamaya özen gösteriyorum.
Geldi kar soğuğu.
Portakal, mandalina, kivi, C vitamini almaya çalışıyoruz.
Soğuk havalarda C vitamini almak şart. En zengin C vitamini kaynaklarından biri de kivi.
Her derde deva kivi, her derde deva kivi. Kivi geldi kivi. En güzeli bize geldi.
Efendim kaç tane kivi aldınız?
<laughs> Dört tane.
Yüksek C vitamini içeriği bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Ee, hastalıklara karşı direncimizi arttırarak eğer hasta olduysak da hastalığımızın daha kısa sürmesini sağlıyor.
Ay maşallah be.
Ayva, nar, elma, portakal. Kışlık meyveler, meyveler.
Kivi yok mu kivi?
Yok.
Neden?
Pek sevmiyorum, tek başımayım. Çocuk yok evde. Çocuk olsa belki alırız da.
Kivi diyet için de çok uygun bir meyve. Bir tanesi ortalama kırk iki kalori. Ayrıca düşük glisemik indeksiyle kan şekerini hızlı yükseltmediği için şeker hastaları da rahatlıkla tüketebilir.
Kilo dört lira abi, dört.
Elma aldınız.
Evet.
Muz gördüm. Yan tezgahta kivi var. Kivi aldınız mı?
Yok, almadım.
Neden?
Ne bileyim. Pek yemiyor bizim evde.
Bakın günde yenen bir kivi size ne getiriyor? Günlük C vitamini ihtiyacınızın yüzde seksenini, lif ihtiyacınızın da yüzde onunu karşılamanızı sağlıyor.
Biz bildiğimiz hep sebzeler, meyvelerde hepsi var yani. Dengeli beslendiğimize inanıyorum.
İkna edemedim, almayacaksınız.
Almayacağım, almayacağım. Teşekkürler.
Yapılan bir bilimsel çalışmada astımlı çocuklar haftada beş yedi defa arasında kivi ve greyfurt tükettiklerinde gece öksürük nöbetlerinin yaklaşık yüzde elli azaldığı, gene burun akıntılarının ve diğer şikayetlerinin yüzde kırka kadar azaldığı gözlenmiş. Bu etkisi yüksek C vitamini ve antioksidan sebebiyle olduğu düşünülüyor.
Elma falan yerim.
Elma. Peki kivi yemez misin?
Hayır.
Annesi Nevra hiç kivi yemiyor.
Kiviyi bilmiyor ki. Aslında bizde kivi çok. Rizeliyiz biz. Kivimiz çok. Çok da seviyoruz.
Kivi yaşlanmayı da geciktiriyor.
Bağışıklık sistemini güçlendirdiğini biliyorum ama güzelleştirdiğini bilmiyorum. O zaman daha çok alıp yiyelim.
Gel bir tane bunlar. Kilosu bunu ablacığım.
Kivi sevmeyenler ve ekşi bulanlar için meyve salatalarını eklemek güzel bir öneri. Biz çok alışkın olmasak da aslında kivi ezilerek ve püre haline getirilerek yemeklerin yanında sos olarak servis edilebiliyor. Özellikle yeşil salatalara da çok yakışıyor.
Kivi spor yapanlar için de ideal. Terle kaybedilen potasyumu yerine koyuyor. Efendim hurma bakıyorsunuz ama kivi yer misiniz?
Bütün hepsini yerim, meyvelerin. Hem sporcu hem beden eğitimi öğretmeniyim. İlaç kullanmaktansa C vitamini tüketmeyi tercih ederim.
Kanal D'nin